Yeni Dünyanın Gelişmiş Hemşiresi Özlem Güvenir Özpekin, Konuk Yazar. Hayal edebildiğiniz her şey gerçektir. Pablo Picasso. Özünde bakım eylemi olan hemşirelik işinin başlama noktası kabul edilen Florence Nightingale'den günümüze meslekleşme çabası olarak ulaştığını gözlemlemekteyiz. Özellikle son 20 yıldır değişen tanımları olan hemşireliğin hala bir meslek olup olmadığı tartışmalarına şahitlik ederken gelecekte mesleği yapay zekaya kaptırmakla ilgili kaygılarımız söz konusu. Kaygının temelinde meslek mensubu üye sayısının azalacağı var. Aslında esasen benim işimi robot hemşireye yaptıracaklar endişesi. Robot gibi çalışan meslek mensubu üyeleri için büyük bir risk aslında. Fakat sizler eğitim ve mesleki donanımınızla hastanın biricikliği ve bütünselliği üzerine kurgulamışsanız hemşireliğinizi, bu güzel haber size. Sahaya tek başınıza yetmeye çalışırken, en iyisi için bazen tek başınıza mücadele ederken, sizin gibi hemşirelerin sahada sayısı artacak, artmak zorunda kalacak. Çok değil, 2022 yılında verdiğim eğitimlerde hemşire tanı koyar mı, uzman hemşirelik ne demek gibi sorularla karşılaştığımda umudumuzu kaybetmeden hemşireliğin gelecek imajını oluşturmak güç olsa da yeni dünyanın geliştirilmiş hemşirelik imajını göreceğimizi düşündüm. Neydi bu gelişmiş hemşire özellikleri? Gereksiz ve tekrarlı iş yapmayacak. Fiziksel güç kullanmayacak. Diğer ekip üyelerinin işlerini yapmayacak. Etik değerleri merkeze alacak. Çatışma yönetimini bilecek. Eleştirel düşünecek, problem çözecek. Bu listeye ekleyecekleriniz olacaktır eminim. Ancak bu özellikler dahi alanlarda hemşirelik meslek sunucularının profesyonelleşmesini sağlayacak kanımca. Profesyonel hemşire, hemşirelik değerlerini koruyan, eğitim düzeyi yüksek, teknolojik gelişmeleri takip eden bir meslek olarak hastanın bütüncül bakım kalitesinin artmasını da sağlamaktır. Tanımlandığı üzere profesyonellik teknolojiyle yakından bağlantılıdır. Bu durumla ilişkili olarak ameliyathane hemşireliğinin profesyonel boyutuna bakacak olursak, 1980'li yıllarda tanımı yapılmış olan robotik cerrahi, Türkiye'de 2003 yılından itibaren alana girmiştir. Ardından robotik cerrahi hemşireleri yetişmeye başlamıştır. Ve hekim steril sahada bulunmadan robotu bir konsolda yönlendirirken hemşire sahada robotla birlikte çalışmıştır. Hemşirelerin bu teknolojiye ayak uydurması işlerini kolaylaştırmış ve ameliyat olacak hastaların perioperatif bakımlarının profesyonel şekilde yapılmasını sağlamıştır. Günümüzde hemşire sayısının azlığı dikkat çekmektedir. İlerleyen zamanlarda teknolojiyle yan yana çalışan, okuyan, kendini geliştiren hemşireleri bolca alanlarda göreceğiz. Algoritma oluşturmayı, ezbere dayalı bir hemşirelik bakımını devretmekti benim hayalim ve gerçekleşiyor. Sahi sizin hayaliniz neydi?